Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere o kadar harika bir ürün tanıtacağım ki gördüğünüzde inanın siz de çok şaşıracaksınız. Bu ürün aslında benim kanalıma gönderilmedi tanıtım için. Oğlumun Instagram hesabına gönderdiler. Bu ürünü göndermeden önce oğluma iki tane böyle oyuncak göndermişlerdi. Bir tanesi Bloktopia diye yapboz gibi küçük nesnelerden oluşan bir oyuncak. Bunlarla işte değişik modellerde birleştirerek kendinize oyuncaklar, resim gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Bir de Memory Chess diye bir şey gönderdiler. Bu da hafıza satrancı. Yani içerisinde renkler var. Bu renkleri eşleştirerek oyunu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bunlar hakkında genel bilgiyi eğer isterseniz oğlumun Instagram hesabını linkini ekleyeceğim. Oradan görebilirsiniz ama benim için önemli olan bütün bunların yanı sıra oğluma gönderdikleri bu ürün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde V şeklinde bir plastik çubuk var. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar basit bir şey nasıl hayatı bu kadar kolaylaştırabilir? Ne kadar abarttın diyecekler. Ama öyle bir şey değil arkadaşlar. İnanın ben de gördüğümde öyle demiştim ama mükemmel bir şey. Bu ürün bakın iSnack diye geçiyor ismi. Yani akıllı atıştırmalık arkadaşlar. Bu bilgisayarda çalışırken veya ellerinizle başka işler yaparken ellerinizi rahatlıkla kullanabileceğiniz ve aynı zamanda da bir şeyler yiyebileceğiniz <laughs> mükemmel bir ürün. <laughs> Eliniz hiç batmadan, kirlenmeden arkadaşlar bu ürün sayesinde istediğiniz şekilde atıştırmalıklarınızı yiyebiliyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Güzel olan tarafı da bunu böyle kullandıktan sonra dur bakalım oğlum şöyle. İsterseniz klavyenizde, isterseniz işte çayınızı içip elleriniz temiz bir şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz. Ya benim o kadar hoşuma gitti, o kadar hoşuma gitti ki dedim ki bunu kesinlikle kanalımda takipçilerime göstermem lazım. Çok güzel ve çok da uygun fiyatlı bir ürün arkadaşlar, bakın ya. <laughs> Böyle bir şey var mı? Bu ürün şöyle küçük bir kutuda geliyor. Bakın iSnack diye de yazıyor. Akıllı atıştırmalık. Dediğim gibi mükemmel bir şey. Ben bunu kullanmaya başlamadan önce, şimdi artık hep bunu kullanıyorum. Bilgisayar başında çalışırken, atölyemde iş yaparken bunu kullanıyorum. Aynı zamanda bir şeyler yiyeceğim zaman. Bu ürünü kullanmadan önce elimle yiyordum böyle. Ve eliniz kirleniyor, klavyeye vurmak istemiyorsunuz, o an bir şey bulamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yapacağınız en akıllıca şey üstünüze <laughs> çalmak oluyor arkadaşlar ellerinizi. Onun için beni o kadar büyük bir zorluktan kurtardı ki aynı zamanda hanımla da kavga etmemeye başladık bu ürün sayesinde. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi harika bir şekilde yiyebiliyorsunuz atıştırmalıklarınızı. Bardağınız falan da kirlenmiyor. Birçok kişi biliyordur böyle şeyler yerken eliniz kirlendiği için bardağa da bulaşıyor. Ve bardak leş içinde kalıyor arkadaşlar. Tertemiz yiyeceğinizi içeceğinizi yiyorsunuz. Atıştırmalarınızı yiyorsunuz. İşinizi de tertemiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Mükemmel bir ürün. Ben oğlumun Instagram sayfasıyla bu ürünün sayfasını aşağı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Girip araştırmak isterseniz oradan araştırabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da ThinkMaster diye bir sayfa gördüğünüz gibi. Burada oyuncaklar falan da var aynı zamanda. İşte bu oyuncaklardan oğluma göndermişlerdi. Aynı zamanda da bu akıllı atıştırmalığı gönderdiler. Bakın şuradan hemen devam ettiğinizde şurada ay atıştırmalık diye çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Hemen geliyor. Satın al dediğinizde de linki ziyaret et. Bakın hemen sayfaya gitti. 59 lira gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben 69 lira zannediyordum. 59 liraymış. Mükemmel bir ürün ya. 59 liraya böyle bir işlevsel bu kadar basit bir ürünü kim akıl ettiyse vallahi helal olsun diyorum kendisine. Allah ne muradı varsa versin diyorum arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle ve kesinlikle alıp kullanmanız gereken bir ürün. Neyse arkadaşlar çok daha fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Lafı da uzatmak istemiyorum. Akıllı atıştırmalığımla sizlere veda etmek istiyorum. Hoşça kalın, bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.